Bazı sayılar vardır. Sadece rakam değildir. Onlar göğün sırrını taşır. Ruhun hatırladığı ama aklın unuttuğu frekanslardır. 33, işte o frekanslardan biridir. İnsan omurgasında 33 kemik vardır. Her biri ruhun göğe yükseldiği birer basamaktır. Arınma, şükür ve yücelme. İşte insanın merdiveni budur. Namaz tesbihatı bile bu sırra göre düzenlenmiştir. Çünkü 33'te insan yeryüzünden göğe seslenir. Tasavvufta 33 bir sayının değil bir meclisin adıdır. Onlara 33'ler derler. Her çağda vardırlar. Görünmezler ama dünyanın dengesini taşırlar. Onlar kutbun nefesinden doğan görevli ruhlardır. Her biri Allah'ın bir ismini taşır, biri Rahmandır, biri Hakim, biri Nur. Biri bir gönlü iyileştirir, biri bir milletin yönünü değiştirir. Ama hiçbiri kendine yazmaz o iyiliği. Çünkü hepsi Kutbu Muhammedi nurunun gölgesinde çalışır. Kutbun başı insan değildir. O bir nurdur. Her devirde bir bedende görünür. Ama özü hep aynı ışıktır. Ve 33'ler o nurun yeryüzündeki aynalarıdır. Onlar göğün nurunu yere indirir, kainatın nefesini dengeye getirirler. Bazen bir dervişte görünür, bazen bir öğretmende, bazen sadece bir dua gibi geçerler yanımızdan. Belki de sen o çağrının yankısısın. Çünkü 33 sadece bir sayı değil, bir çağrıdır. Ruhuna fısıldayan bir ses, yüksel ama yere ışık olmayı unutma. 33'lerin Sırrı Bölüm 2. Görevli Ruhların Halkası yakında. Yeşim Öğüt'le Özden Öze Yolculuk devam ediyor.